Aziz Türk milleti, sevgili vatandaşlar, değerli patronlar ve çok önemli ev sahipleri. Türk Canerli Kuvvetleri yeni tip koronavirüs salgını neticesinde yaşanan elim hadiselerden dolayı sarsılan sağlık, huzur ve güven ortamını, kaybolan bağışıklık sistemini yeniden tesis etmek için bu gece saat yirmi üç on beş itibarıyla kendi ohalini ilan etmek zorunda kalmıştır. Bu süreçte ikinci bir emre kadar kendi sokağa çıkma yasağını ilan etmiştir. Dolayısıyla bütün bu süreçte gitmesi gereken iş, kazanması gereken para, ödemesi gereken kiralar ve faturalar ilan edilen kendi ohali çerçevesinde askıya alınmıştır. Türk Canerli Kuvvetleri olarak büyüklü küçüklü hiçbir ev sahibinin kusura bakmamasını, kredi kartı borçları için her gün arayan bankaların telaşa kapılmamasını önemli rica eder. Ödenmesi gereken diğer faturalar için zamanı ve yeri geldiğinde gözünü bile kırpmadan canını feda edebileceğini bir kez daha Yüce Türk milleti huzurunda hatırlatmak isteriz. Unutmayın ki Caner'imiz güçlüdür.